İlaç alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Eşim raporları, eşim raporları.
Bunlar ne abi?
Bunlar eşimin raporu. Çocuklarımın bulunmasını istiyorum.
Çok mu özlediniz çocuklarınızı?
Evet.
Kaç gündür arıyorsunuz?
Üç gündür arıyorum.
Bir iz yok mu?
Yok. Perşembe, Cuma evdelerdi. Cuma günden beri ben haber alamıyorum. Ben hastaneye gittim eşimle beraber. Rahatsız oldu dolayısıyla eşim yüzde seksen raporlu olduğu için psikolojik sorunları var eşimin. Ve oraya götürdüm kontrola.
Hı hı.
Kendim de orada MR film çekindim anca oldum. Onun için eve geldik çocuklar yok. Üç gündür haber alamıyorum.
Çocuklarla bir problem var mıydı?
Hayır yok. Çocuklar beni yurda verin diye şey ediyorlar. Zaten durumum da kötü. Yani borçluyum. Mecbur ödemek zorundayım.
Ne yurduna verdiniz çocukları?
Çocuk evler sitesine. Oraya dedim burada dedim buradan uzak geliyorsa dedim orada ok- okulumuzu oraya aldırıverin kızım dedim. Hani onun için oradan iki- 10 günlük izine çıkardım. Onun için şey ettim.
Ekonomik durumun olmadığı için mi yurda bıraktınız?
Evet.
İstemiyorlardı yurtta kalmayı.
Evet. Durumum borç olduğum için mecbur borç ödemek zorundayım.
Jandarmaya falan sor.
O yüzden verdiniz.
Evet. Ya evet. Bir de arkadaşları hani ortamı iyi değil diye verdim. Hani arkadaşlarından uzaklaştıran diye verdim. Dedim oraya bir anlattım. Böyle böyle laf söz dinleme. Bir arkadaşların evinde kaldığı için buraya gelmiyorlar. Ben de gelmesini buraya istiyorum dedim. Oradan 10 günlük izin aldım geldim buraya 10 gündür işte 5 gün 6 gün evde durdular ertesi gün kayboldular gittiler. Bugün teslim edecektim. 3 gündür de haber alamıyorum işte.
Peki e, emniyete, jandarmaya başvurdunuz mu?
Başvurdum.
Şu an var mı bir çalışma?
Var. Karakol komutanımız devamlı çalışıyor.
Arama yapılıyor.
Arama yapılıyor.
Var mı?
Şu şube elimde var, telefonumda var.
Nerede arama?
Evrakları araştırma içerisini falan verdim.
Arama yapılan bir yer var mı peki?
İşte Afyon merkezde aranıyor.
Öbür büyük kızım, öbür küçük kızım olan Sevda 3-4 gün önce nineme gidiyoruz diye abasıyla beraber gittiler. Ondan bu yana o kayıp. Öbürü dün geldi. O da gece gitmiş. Kaçta gittiyse onu da bilmiyor.
Gece 12'de.
12 mi 1 mi galiba o civarlarda kaybolmuş gitmiş o da.
Nesliyle eve gitmemişler mi?
Gitmemişler. Yok. Arıyoruz 3-4 gündür. Haber de alamıyoruz. Bilmiyoruz nereye gittiklerini. Ben bulunmalarını istiyorum çocuklarımın.
Bize. Yavrum ben sizi seviyorum. Şey etmeyin beni, kötü bellemeyin beni. Ben sizi istiyorum.